Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları, güzide insanları. Size Türk tarihinde yaşamış Türk liderlerinin anıtını tek tek göstereceğim. Asıl hedefim Alparslan Türkeş'in anıtını göstermek size. Burası Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde yol kenarında yapılmış bir Türklük anıtı. Yapanların eline emeğine sağlık. Onlara Allah razı olsun diyoruz ve bu dünyadan göçmüşlerse Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet, şimdi size Türk liderlerini göstereceğim arkadaşlar. İnşallah başarılı olabilirim. Devamlı geçiyorum ben buradan ve duruyorum ama size göstermek de bana nasip oldu. Şükür olsun ya Rabbi. Evet arkadaşlar, milattan öncesine gidiyoruz. Milattan önce 204 ve 216 yılları arası Metehan, Büyük Hun İmparatorluğu'nun lideri ve bayrağı arkadaşlar. Bayraklar tabii ki şu anda rüzgar yok. Rüzgar olmadığı için de haliyle dalgalansalar güzel bir şey olacaktı. Çünkü bayrakların simgelerini göremiyorsunuz. Evet. Metehan Büyük Hun İmparatorluğu'nun lideri iken ilk liderlerden ve ondan sonra tabii ki haliyle diğer liderler tek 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 Türk tarihinde çok büyük yerlere gelmiş insanlar. Evet, Panu Batuhan Hun İmparatorluğu demiş. Milattan önce 48 216 demiş. Şu şekilde gösteriyorum size. Evet arkadaşlar. Panu Batı Hun İmparatorluğu. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. 375-454 yılları arasında Atilla Avrupa Hun İmparatorluğuymuş. Yaklaşıyorum. Tabii ki bayraklar dalgalanmadığı için hepsinin bir simgesi var. Maalesef ki maalesef size gösteremiyorum arkadaşlar. Evet, 420-562 yılları Ak Şunvar Akhun İmparatorluğu. Evet, bu şekilde size gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki anıtı yapanların eline emeğine sağlık. 552-743 yıllar arasında olan Göktürk İmparatorluğu Bumin Kağan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 565-803 yılları Avar İmparatorluğu arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bayan Kaan diyor. Yaklaştırıyorum. Evet, sırasıyla tek tek gösteriyoruz arkadaşlar. 651-983 yıllar arasında Hazar İmparatorluğu varmış. Hazar Kağan lideri. Tabii ki bayraklar keşke dalgalansaydı. Hepsinde çizilmiş. Onların simgesi var. Nasıl bizde ay yıldız varsa onların da bir simgesi var. Evet arkadaşlar, Hazar Kağan. Evet, yavaş yavaş 744-1335 yıllarında Uygur Devleti Türk tarihinde yaşamışlar. Kutlu Kül Bilge Kağan arkadaşlar. Şöyle yaklaşayım ve size göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada bilge liderimiz ALPARSLAN TÜRKEŞ. Onu en son oraya gideceğiz. Ama tabii ki orada başka liderlerimiz de var. Oraya geçeceğim. Ondan sonra haliyle ALPARSLAN Türkeş'in de yanına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, 840-1212 yılları arasında arkadaşlar Karahanlılar Devleti hüküm sürmüş. Bilge Kül Kadirhan. Evet arkadaşlar, burada ve 962-1183 yılları arasında da Gazneliler Devleti hüküm sürmüş. Alptekin arkadaşlar. 1040-1157 yıllarında Büyük Selçuklu Devleti Selçuk Bey arkadaşlar. 1157-1231 yıllarında Hazermşahlar Devleti hüküm sürmüş. Muhammed Hazermşah arkadaşlar. 1227-1502 yıllarında Altın Ordu Devleti Batuhan arkadaşlar. Bu şekilde. Büyük Timur İmparatorluğu Timur 1368-1507 yılları arasında Büyük Timur İmparatorluğu hüküm sürmüş arkadaşlar. Babür İmparatorluğu Babür Şah 1526-1858 yılları arasında Babür İmparatorluğu hüküm sürmüş ve arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Ve geriye kaldı Osman Bey. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun Osmanlı İmparatorluğu'nun başlangıcı Osman Bey 1299-1922 yılları arasına kadar Osmanlı İmparatorluğu hüküm sürmüş. Evet arkadaşlar, Osman Bey. Evet arkadaşlar, bilge liderimiz Başbuğ ALPARSLAN Türkeş'in anıtına geliyoruz. Çok da güzel, kendisine yakışır bir şekilde bir anıt yapılmış. Arkadaşlar, bilge lider Başbuğ ALPARSLAN TÜRKEŞ. Yaklaştırıyorum size. Birebir benzetmişler. İnsan duygulanıyor arkadaşlar. Gerçekten duygulanıyor. Arkasında meşale tutmuş bir tane bayan öğretmen galiba. Bir tane de Türk bayrağını tutan bir genç bir yiğit var. Şöyle yaklaşayım size. Türk bayrağını asil bir şekilde tutmuş. Sanki hiç bırakmayacakmışçasına ve gururla ALPARSLAN Türkeş'in arkasında duruyorlar. Zannedersem meşaleyi tutan bayan bir öğretmen olabilir. Ama haliyle gerçekten kendisine yakışır bir şekilde ALPARSLAN Türkeş'in bir anıtı. ALPARSLAN Türkeş'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Video bitince bir tabii ki Fatiha okumak bize düşer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yüksek bir yerde şurada arkadaşlar Pınarbaşı, yani göl var orada. Büyük bir göl var burada, gölet. Ve zirvede arkadaşlar şu şekilde gecenin bu saatinde elim buz gibi dondu. Yaklaşık 2 derece bir soğuk. Gerçekten parmaklarımı tutamayacak hale geldim. Arkadaşlar Türk liderler sağımda, solumda tabii ki ALPARSLAN TÜRKEŞ, Başbuğ ALPARSLAN TÜRKEŞ bilge lider arkadaşlar.